Asal eksenleri çakışık odak uzaklıkları F X F Y olan X Y küresel aynalarına gönderilen I ışık ışını şekildeki belirtilen yolu izliyor. Buna göre F X bölü F Y oranı kaçtır? Şimdi dikkat edin. Y aynasını asal eksene paralel gelmiş. X aynasını görmediğinizde şu noktadan geçmeye çalışıyor. Burası bizim için F Y'dir. Yani F Y uzunluğu ne kadar? beş birim. Neresi? Bakın burası. Şurası F Y'dir. Peki X için bakıyorum. Dikkat edin, X'e geldiği doğrultuda geri dönmüş. Yani buradan çarpmış ve geri dönmüş. O zaman bu nokta aynı zamanda X'in merkez noktasıdır. O zaman X'in odak noktası neresidir? Burasıdır. F X nedir o zaman? O da bir birimdir. Oranlarsak cevap bir bölü beş B seçeneğidir.